Herkese selam. Yine mükemmel bir tarifle sizlerleyim. Bugün ne yapıyoruz? Unsuz çok güzel bir börek yapıyoruz. Bu kadar sağlıklı bir börek tarifi daha yok, iddia ediyorum. Bu arada bu tamamen benim doğaçlama geliştirdiğim bir tarif. Tarifin orijinali bende. Şimdi hemen malzemelere geçelim. İki tane küçük boy patatesimiz var. Yaklaşık iki yüz gram. Yarım demet kadar pazımız var. Pazı bulamazsanız ıspanaklı yapabilirsiniz. Ya da bunun içine kıyma koyabilirsiniz, pırasa koyabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Ama ben pazılı yapacağım. Pazılı hali gerçekten mükemmel oluyor. Yarım demet pazı, o da yaklaşık yüz gram kadar geliyor. Bir küçük soğanımız var. O da yaklaşık elli gram küp küp doğradık. Eriyen peynirimiz var. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar diyebilirim. Yani iki tane, hani o meşhur kibrit kutusu tabiri var ya, iki kibrit kutusu büyüklüğünde eriyen peynirimiz var. Bu mozzarella olur, kaşar olur, dil peyniri olur. Hiç önemli değil ne oldu. Eriyen peynirimiz de elli gram. İki tane yumurtamız var. Bir tanesini tam olarak kullanıyoruz. Bir tanesinin sadece akını kullanacağız. Onun dışında karabiberimiz ve tuzumuz var. Siz istediğiniz ekstra bir baharat varsa onları da ekleyebilirsiniz. Bu aşamada şunu da belirtmeliyim. Ben bunun hem pazılı halini yapıyorum hem de patatesini yaklaşık yirmi gram eksiltip peynirli halinde yapıyorum. O da çok güzel oluyor. İçerisine yüz gram beyaz ya da beyaz peynir ya da lor ekliyorum. O da çok çok güzel oluyor. Çökelek de ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Peynirlisini de mutlaka denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Biz patateslerimizi haşladık. Pazılarımızı da yemeklik şekilde şerit şerit doğradık. Şimdi yağlı kağıtta yağladığımız bir tavanın içine soğanlarımızı ve pazılarımızı atıyoruz. Güzelce yağda öldürüyoruz. Tavamıza ilk önce soğanları, sonra pazımızı atıyoruz. Güzelce ateşin üzerinde öldürüyoruz. Sonra hemen tekrar geliyoruz. Pazılar ocağımızın üzerindeyken şimdi hemen ne yapacağımıza geçelim. Patateslerimizi güzelce eziyoruz. Püre haline getiriyoruz. Patatesleri çok bol tuzlu suda haşlıyorum. Tamamen tuzu çekiyor. O yüzden ekstra tuza çok çok ihtiyaç duymuyorum. Bol tuzlu suda haşlayınca çok daha güzel oluyor, keyifli oluyor. O şekilde haşlamanızı tavsiye ederim. Bu şekilde tamamen püre haline getirdikten sonra bir tam yumurta ve bir yumurtanın da sadece beyazını kullanacağız. Ayırdığımız yumurta sarılarını ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ben terbiyeli çorbalarda kullanıyorum yumurta sarılarını. Siz de o şekilde değerlendirebilirsiniz. Terbiyeli çorbalarda gerçekten elimiz ayağımız oluyor ve protein arttırmış oluyoruz. Peynirimizin yarısını da içine ekliyoruz.
Bol tuzlu suda haşladığım için biliyorsunuz. İçerisine zaten tuzu çekti patatesler. Şöyle çok az bir tuz ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Bu aşamada istediğiniz herhangi bir baharatı ekleyebilirsiniz. Bu şekilde cıvık kıvamlı bir püre haline getiriyor, püre elde ediyoruz. Şimdi suyunu salıp çeken pazılarımızı ve soğanı da içerisine ekliyoruz. Ve tekrar güzelce karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisi alıyoruz. Ve harcımızı tamamen içerisine döküyoruz. Harcımızı tamamen yayacağız. Ve üzerine şöyle göstereyim. Üzerine kalan peynirimizi de ekliyoruz. Eşit şekilde yayıyoruz. Şimdi bu kısım çok önemli. Nasıl pişiriyoruz? Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında sadece alt ayarı açık şekilde yaklaşık bir on beş dakika kadar pişireceğiz. Tamamen içi piştikten sonra yaklaşık bir beş dakikada fırınımızı turbo moda alıp üzerindeki kaşarı tamamen kızartmış olacağız. Şimdi hemen pişirip geliyoruz. Evet, böreğimizi fırından çıkardık. Nasıl kızardığını görüyorsunuz zaten. Mükemmel bir lezzet. Şimdi hemen ben kalori değerlerine değineyim. Ben bu böreği toplam altı eşit parçaya böleceğim. altı eşit parçaya böldükten sonra bir dilim sadece yetmiş altı kalori yapıyor. Bu tamamen isteğe bağlı olarak değişir. Siz dokuz parçaya bölersiniz, on parçaya bölersiniz. Ona göre kalorinizi hesaplarsınız. Ben hemen altı parçaya böleyim. Bir dilimin de size büyüklüğünü göstermek istiyorum çünkü. Gayet güzel, gayet büyük bir dilim oluyor. Doyurucu bir dilim oluyor. Ve kahvaltıda gönül rahatlığıyla misal veriyorum iki dilim, üç dilim çok rahat tüketebilirsiniz. Bir dilimin büyüklüğünü şu şekilde görebilirsiniz. Gayet ele dolu dolu gelen bir dilim olacak. Bir dilimi sadece yetmiş altı kalori. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum.